Geldi nedir yaradan of.
Ha baba, ha.
Bilmem neden yaprak açmaz güller of.
Evet, evet.
Karlı dağlar kalkmayınca karadan, korkarım ki dosttan ermez yollar oy, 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 ah. Bak ne edim yollar oy, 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 oy.
Evet dayı.
Karlı dağlar kalkmayınca karadan, korkarım ki dosttan ermez yollar oy, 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 ah.
Evet dayı.
Bak ne edim yollar oy, oy,
Asfalta asfalta.
oy. Kimi murad almış gezer salınır, kimi yaralanmış barkı delinir of. Vallahi bir gün bu dünyadan adım silinir. Hani bizim Necdet dayımız derler oy, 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 oy.
He baba, ha, ha.
Bak ne edim derler oy, oy, oy. Vallahi bir gün bu dünyadan adım silinir. Hani bizim Necdet dedemiz derler oy, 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 oy. Bak ne edim derler oy, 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 oy. Seni öpüyorum.